Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte yılan oyunu oynayacağız işte, adını bilmiyorum. Neyse. Başlayalım. Sonsuzluğu seçiyorum. <clears throat> Böyle bir yılan oyunu arkadaşlar. Hoppala, yiyecekleri topluyoruz. Şöyle Allah. Yılanlara çarpmamamız lazım. Aa, hızlı da koşabiliyorum. Tamam. Yanda kaçıncıymışım? 118. Şöyle yapayım da siz de görebilirsiniz. Şimdi 120. oldum. Evet. <clears throat> Şimdi biri mi öldü? Ha, yok. Aa evet, birinin kuyruğu kalmış. Bu arada arkadaşlar, ışıklı meyve olanlar birisi ölmüş demektir. Ay. Tamam. Şunları da toplayalım. Aha, birini öldürdüm. Kimi öldürmüşüm? Böyle birisini. Böyle de ekran büyüyor. Güzel. Aa, 85. olmuşum. Güzel. Güzel. Ay, bir de birinci oluyormuşum. Tamamdır. Orada bir hızlı koşuyor. Ben de öldü sandım birisi. <clears throat> Şimdi dikkatli olalım. Adamlara yakalayamayalım. Aha, birini öldürdüm. Bak bak, hemen de benim yemeğimi çalıyor bak. Çalamadım mı? Ne oldu? Bu arada arkadaşlar, iyice büyüyünce birilerini böyle yuvarlak içine alabiliyorum. Onları sıkıştırıp öldürebiliyorum. Öyle bir şey var. Ne? Ha, birisi ölüyor sanıyorum ya. Şu domates. Oyunda domates de varmış. Ben onu hiç görmedim. Hoppa. Aha, birini öldürdüm.
Koş koş. Aha 28.yim, güzel. Güzel güzel, harika harika. Ah be, 29'a düştüm. Kralın yerini gösteriyor bana. Neyse boş ver kralın yerini. Şu mıknatıs mı herhalde ne? Bak. En gıcık olduğum şey. Öldürdüğüm birinin yemeğini yemesi. Hiç sevmiyorum onu ya. Al bak, 32. oldum onun yüzünden. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Lütfen arkadaşlar bakın. Abone olup like atın lütfen. Ya 34'e niye düşüyorum ya? Çok saçma. Şöyle yapalım. Tamam. Hızlandım mı ben? <laughs> Biraz hızlandım sanki. Yok, hızlanmamışım. Ha, yeşil iksiri içince hızlanıyor. Anladım. Tamam. Hı. Aha öldürdü. Hih, Allah bu neydi? Aha onu da öldürmüşüm. Pardon. Uy ne oluyor? Ay 16.yım arkadaşlar, güzel. Güzel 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 güzel. Güzel. Büyüyoruz ya arkadaşlar, büyüyoruz. Hızımız biraz daha yavaşlıyor. Öyle oluyor. Nedense ben de bilmiyorum. Yok artık. Aha 7.yim arkadaşlar. Hayda. Ne işim var çayda. Uy. Ne güzel. Oha. Allah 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 Allah.
Aga. <clears throat> Harika. Aha, biri daha öldü. Üf, yiyorlar ya. Bir de yiyorlar. Yemeleri gıcık. Aha. Birini öldüresim geliyor ama öldüremiyorum. Hızlıca kaçıyorlar. Tamam tamam tamam. Oy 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 oy. Fake atıyordum. Az daha. Oy, az kalsın ona değiyordu. <clears throat> Tamam. Aha, birini öldürdüm. Şunu öldüresim geliyor. Acaba öldürsem mi? Bak ya. Şımarık. Neyse. Nasıl büyümüşüm? E ben hala 7. sırada duruyorum. Hiç değişmiyorum ya. Bak bak. Nasıl da geliyor. Aldır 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 geliyor. Ha. Koştum hızlıca. Ama seni bir öldürmek istiyorum. Ama öldüremiyorum ha. Hızlı koşarsan olacağı o. Bak ya. Öldüm. Al işte. Evet. Geri geldik. <clears throat> Aha biri ölmüş. Güzel. Alalım. Hı hı. Aha bir daha olmuş. Ben ne ara büyüdüm? Çabucak büyüdüm. Uy, ne kadar da büyük. Görüyor musunuz? Kılıfı da uzaylı mı değil? Ay, aa 22.yim tamam.
Tım tım. Alalım şöyle. Onu yese miydim diye düşündüm. Dolamak istiyorum ya, dolamak. Ama birilerini hiç dolayamıyorum. Hep hızlıca kaçıyorlar. Nedense bilmiyorum. Hı hı. Uy. Ne kadar da çok şey öldürmüşüm. 14.'yüm. Hı. Yemiş bir mayın. Bak ya. Şu beyazlıyı öldüreyim de intikamımı alayım. Nasıl da kaçıyor. Seni şöyle bir dolamak istiyorum. Hı. Arkadaşlar ilk defa birini böyle bir doladım. <coughs> Ve şu an içeride çıldırıyor. Okey. O ölecek. Biliyorum o ölecek. Gitgide küçülüyor. Aa, yediciyim. Yes. <coughs> Evet hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Alalım be. Aha birini öldürdüm. Kimi öldürmüşüm? Bak yemiş bak. En gıcık olduğum şey ya. Hep öldürdüğüm kişileri yiyorlar ya. Of. Onları mı dolasam acaba? Onları mı dolayım? Kimi öldürdüm? Ya yeme ya. <coughs> Seni şaşardım. Uy. Acayip güzel kaçtım. Yok. Yiyorlar benim alacağım yemeklerimi. Hı. Öldü biri. Alma sakın yemeğimi. Uy, ne kadar da büyümüş. Yeter, şurada olayak. Uy arkadaşlar, şunların ikisini dolayıyorum. Doladım. Doladım ikisini de. Aga harikayım ya. 10'uncuyum. Ama harikayım. Gidiyorum. Hadi. Hadi öl. Tamam. Öldü. <coughs> Öldürdüm. Abo ne oluyor, ne oluyor? Uy, orası nereye? Solucan cehennetine döndü bura. Ne oluyor ya? Aga ne oluyor arkadaş? Oh tamamdır. 16. mıyım? Nasıl ya? Daha yeni doğdum. O nasıl oldu ya bir anda? Aa, yeni doğdum. Neyse. Birileri ölsün de. Heh, tamam. İyiyim arkadaşım, ben iyiyim ben. Benim boyum küçük. Ya bu şu birinciyi mi öldürsem diyor. Şöyle bir fake atsam acaba ona. Aa, benim dolamasın da. Uy arkadaşlar ya. Nasıl ya? Gel gel. Gel. Gel korkma gel. Aga be.
Öl, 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 öl. Ya şahta. Öl, öl. Tamam ölmüyor neyse. Hızlı giderken ağzından eksi çıkıyor nedense. Uy, bu ne arkadaşlar? Kim birinci, kim ikinci? Bilinmiyor, bak bak. Hih! Ona çarptım ama ölmedim arkadaşlar. Ona çarptım ama ölmedim. What? Nasıl ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi aga? Aha. Oraya geldim ben. Nereye geldim? Solucan cehennetine. Hep buraya. Hı hı. Ben bunu dolamaya mı çalışıyorum? Ben anlamadım ben bunu ne yapıyorum. Neyse devam. Hı. Gel buraya. Gel. Dur dur. Aha. Öldürdüm. Uy, iki kişi öldürmüşüm. Ama yeme ya. Of. Demeseler daha iyi olacak. Ne? Of of. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar ve herkese bay bay.